Şükrü Bey'in karşı gelmesine rağmen Sultan Ali'nin yanında oturuyor. Ali ne yaptı etti, Sultan'ın gönlünü aldı. Aldı mı?
Aldı gibi.
Gibi değil, aldım.
Bak ne istiyorsan, e, neleri yapması gerekiyorsa onları burada milyonların önünde söyle. Biz de yarın bir gün bir şey olduğunda ona hepimiz birden diyelim. <laughs> Hı.
Ya abla şöyle bir şey söyleyeyim. Ali zaten hani e, hani gitti geldi ya, hani çok değişti.
Hı.
Hani bana karşı mesela biz barıştık. Hani barıştığımız günden beri beni üzmüyor. Hani bir sıkıntı olmuyor. Zaten artık olursa yani kendi bileceği bir şey. Artık yani ben de tükendim.
Öfke kontrolü düzeldi mi?
Düzeldi. Yani öyle hiçbir sıkıntı problem yok şu an çok şükür. Yani diyorum öfke kontrolünü düzeltsin. Hani ani şeylerini düzeltsin, hareketlerini.
Hı.
Hani bana karşı ilgisi var şu an. Her türlü ilgileniyor benimle. Hani şu an güzel anlaşıyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok ablacığım.
Olmayacak zaten aşkım.
Tek sıkıntınız var. Baban Şükrü Bey bu evliliğe karşı, Ali'nin annesi Ayşe Hanım bu evliliğe karşı ya da bizi hiç karıştırmayın, bize hiç bulaşmayın, ne haliniz varsa görün diyor. Dört buçuk G ile Çorum'a bağlanıyoruz. Ali'nin annesi Ayşe Hanım karşımızda. Bakalım fikrini değiştirmiş mi? Ayşe Hanımcığım,
Buyur Seda Hanım.
nasılsın hayatım?
İyi diyelim, diye olalım işte.
Allah iyilik versin inşallah. Gelin adayım burada.
Amin, amin.
Diyor ki oğlun için diyor ki Ali çok değişti.
Heh.
Düzelmeler var. Ee, daha da inşallah iyiye gidecek diyor. Bu sizin için de iyi. Çünkü sen e, oğlundan bir ara şikayet ettin. Şikayetçi oldun. Bize de iyi davranmıyor dedin.
Evet.
Sen inanıyor musun bu evliliğin iki tarafa da yararlı olacağına, Sultan için de iyi olacağına, Ali için de iyi olacağına inanıyor musun?
Ben inanmıyorum ama yine de kendileri bilir.
Neden inanmıyorsun?
Kendileri bilir. Yani ben, bizim yapacak bir şeyimiz yok. Ben, ben yine de evliliğin bir mutlu evlilik olacağına inanmıyorum.
Ee, Ayşe Hanım, sen sadece Sultan'a değil anladığım kadarıyla oğlun Ali'ye de güvenmiyorsun.
İkisi aynı akıldalar. İkisi de aynı akıldalar.
Ha. Yani bunlardan bir şey olmaz mı diyorsun?
Bir geliyorlar, bir gidiyorlar. Bir akıl bir geliyor, bir gidiyor.
Bence en sağlıklı ilişki böyle.
Ha. Bunların iki aklı da aynısı, ikisi de bir.
Hani ne yaşar, ne yaşarlarsa yaşasınlar kopamıyorlar bence sağlıklı bir ilişki.
Ayşe Hanım bir dakika, Sultan bir şey söylüyor. Ne dedin Sultan?
Ya bana göre şu şekilde abla, hani biz hani ayrılıp barışıyoruz ya sürekli.
Ha.
Hani ben bana göre hani bilmiyorum bazı insanlara göre de öyledir bence. En sağlıklı ilişki bence böyle. Ama şu şekilde hani ayrılıp barışıyoruz kopamıyoruz ya. Hani bence birbirlerini gerçekten seven öyle oluyor diye düşünüyorum.
Bu, bu sağlıklı değil, aksine e, toksik Ve marazi bir ilişki. Güzel bir ilişki değil. Huzursuz bir ilişki.
Abla ben ben ne yerden vazgeçerim ne selden.
Huzursuz.
Ya öyle öyle alıştıysa o sonuna kadar öyle gider. Yani bu mutlu bir evlilik olmaz.
Anne ben vazgeçmeyeceğim.
Olmaz, benim fikrim öyle.
Ayşe Hanım, oğlun seninle konuşmak istiyor hayatım.
Anne gerekirse evi satın. Kredi çekin.
Konuşsun ne diyor, buyur. Heh.
Şu kızın isteklerini yapalım anne. Ben bir daha evlenemem. Ben Sultan gibisini de bulamam zaten.
Sen bulamazsın, doğru.
Niye evlenemiyorsun Ali?
Bulamam abla. Anne evlendirmediniz ki hiç.
Sultan için.
Niye bitti? Bitiyor mu yani?
Ben Sultan'dan başkasını bulamam zaten.
Bitiyor mu? Ne oldu?
Sultan
Sultan için aynı şeyi söyleyemeyeceğim ama sen Ali Sultan gibisini bulamazsın.
E, o zaman kendin bilin Ali.
bulamam abla.
Bize niye soruyorsun?
Ya ben sizin evladınız değil miyim anne?
Bize sorma o zaman.
Ya abla ben şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Bize hiç sorma, hiç sorma bize Ali.
Anne evi sat o zaman, evi evi.
Abla ben bir şey diyebilir miyim?
Benim diyeceğim bu kadar.
Dursun.
Ya anne ben senin evladın değil miyim? Abimi niye evlendirmediniz daha?
Abla.
E, evle, sen abini karıştırma orada.
Anca oturuyorsunuz anca, yatıyorsunuz, kalkıyorsunuz, oturuyorsunuz. Yatıp kalkıp oturuyorsunuz.
Abin adam gibi yaşıyor burada. Sen abini ne karıştırıyorsun? Kendi işine bak oraya.
E tamam ben de sizin evladınızım ya. Bir mutluluğu çok görmeyin anne ya. Ne yaptım da ben?
Biz sana, biz sana atalığı yaptık Ali.
Seda abla ben...
Ne yaptın anne ya?
Biz sana atalığı yaptık.
Ne yaptın?
Her şeyi yaptık, her şeyi yaptık.
Ha, daha her şey yaptık diyor.
Şu kıza bir yüzük aldın,
Gök şahit bul
Abla bir
başka bir şey yapmadın ya.
gel bakayım. Biz ne yaptık, sen ne yaptın?
dakika. Ben bir şey diyebilir miyim Seda abla?
Bir yüzük aldın anne, başka bir şey yapmadın.
Dur Ali. Ali bir dakika dur. Ablacığım bunların iki tane evi var.
Hı.
Tamam mı? Tarlaları var. Ondan sonra altmış yetmiş tane koyunları var. Bunlar bunların bazılarını satsalardı düğünüm de olurdu.
Abu, yapı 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 yapı.
Dört tane. Ne bu?
Daha neler duyacağız, neler duyacağız.
Ali yok mu? Allah için yok mu ya?
Kız Sultan,
Satmışlar onları, sattılar.
Sultan.
kız Sultan sen rüya mı görüyorsun? Rüya mı görüyorsun?
Sattılar, sattılar.
Ya sen ne kadar yalancısın.
Nerede mal, nerede koyun, nerede?
Sattılar, sattılar.
Az önce var diyordun, burada diyor ki yok.
Sattılar, sattılar.
Nerede?
Kur'an çarpsın bir insan bu kadar mı yalancı
Ali, Ali sen
Buyur anne.
olur?
neredesin Ali?
Buradayım anne.
O amcasının malları koyunları. Nerede var mı koyun kız?
E tamam amcam da kandırıyor durmadan. Babamı kullanıyor.
Sultan bunlar Çorum'u da sattılar, sana
Babamı...
Sen oradan doğru konuş.
düğün yapamazlar kızım, sen merak etme.
Senin bizim malımız da yok, koyunumuz da yok.
Nerede anne, nerede?
Seda abla daha buraya girmeden önce Ali bana
Ya...
Bizim bir tavuğumuz
kendisi söyledi.
Bir dakika dur, dur bir dur.
bile yok.
Bir dakika, tek tek.
Anne!
Ali sen aklını mı yedin?
Anne inekleri sattın, ineklerin paraları nerede? Hep amcam aldı. Babam durmadan kandırdı hep.
Ali senin sizin koyununuz yok mu? Senin baban nereye gidiyor?
Yedim ben, yedim ben.
Ali yok mu?
Dur.
Az önce demedim mi ya koyunlarımız var.
Tamam satmışlar, satmışlar. Yok, yok.
Ne hemen abla buraya çıkmadan satmışlar.
Size ne? Siz de çalışın da kazanın.
Baksana şimdi öyle diyor. Az önce
Size ne?
Satmışlar, satmışlar.
koyunları falan her şeyleri vardı. Buraya çıktık şimdi sattılar oldu.
Senin baban biraz önce dedi ki bunlar Çorum'u da satsın sana düğün yapmazlar dedi.
Ne yapacak koyun ya? Üç dört milyon.
Yapmazlar. Yapmazlar.
Neden?
Bana değil başkasına da yapmazlar.
Niye?
Diyorum hazır kız arıyorlar işte.
Sana bir şey söyleyeyim mi bak?
Anne biz sana cuma günü konuşmadık mı?
Bizim koynumuzda yok, malımızda yok.
Bir...
Allah birdir bak, o yemin içsin var diye ben de yemin içeceğim
Ali yemin et.
Anne nerede? İneklerin parası nerede? elli altmış tane inek vardı. Nerede?
Hep amcam aldı paraları.
yirmi sene önceki parayı ne konuşuyorsun Ali?
Hep ya nerede hani vermedi ki daha.
He, amcan aldı.
Vermedi ki parayı.
Seda abla bunun bir amcası var. Ee, Ali'nin dedesi var.
Amca babamı kullanıyor.
Yüz küs, yüz küsür.
O, o dilleri sana sorarlar yarın Ali.
Bir, bir dakika dur dur.
Anne nerede nerede para nerede?
Durun bir dakika. A- Ali, Ali dur.
O
Anne yalnız sen yan odadaymışsın gibi bağırıyor bak. <laughs> Kıyamam ya. Ayşe Hanım ya. Yan odaya bağırıyor. Ali neredesin sen? <laughs> Ali neredesin Ali?
Yok amca ya, abla ya amcam durmadan babamı kandırıyor, kullanıyor.
yirmi sene önceki malın parasını soruyor.
Tamam nereden nerede?
yirmi sene önce vardı onlar diyor.
Sana sormalı nerede olduğunu.
yirmi sene değil abla ya yok.
Sen Sultan'ı mı kandırdın acaba?
Yok.
yirmi sene önce malımız vardı, koyunumuz yoktu, malımız vardı ama de yirmi sene önce,
Anne ne yirmi senesi ya? Ne yirmi senesi
Ali senle
yirmi sene önce.
anne ne yirmi sene?
nişan yaptığımızda, nişanın falan olduğunda Allah için demedin mi bu koyunlar bizim? Abla iki tane evleri var, kendi evleri.
Tamam amcamla dedim amca.
O evin bir tanesini satsalar yani olurdu. Ben o evin bir tanesini kendi üstüme istiyorum, bu bir. Tarlanız varmış.
Ha, çok gözle, çok gözle, gözle.
Aşkım o tarlayı da benim için sattıracaksın. O tarlayı da benim için sattıracaksın.
He, he.
Anne sat gitsin ya.
Siz arabamızı satarsınız Ali ile benim arabamı değil mi?
İyi gözle, iyi gözle.
Öyle miymiş? Ha? Ha, iyi gözle.
Aldın mıydı hiç ev? Aldın mıydı hiç ev?
Varmış eviniz, benim üst, benim adıma olacak. Ha, oğlunun da değil ha, benim adıma olacak o ev.
Olacak anne olacak.
Diyorum.
Ben başka türüm yok.
Hey gözle, gözle, gözle.
Ha, gözle gözle dersin. Olacak.
Gözle.
Ben alırım evi.
Şadıman niye sinirlendin?
Siz orada kazanırsınız, evi de kazanırsınız, malı da kazanırsınız.
Ayşe Hanım'ın bir sesini bir alın. Ne oldu Şadıman?
Güldüm buna. Neden güldüm biliyor musun Seda Hanım?
Heh.
Kızım sen o kadınla beraber mi çalıştın yaptın bu malı mülkü?
E benim hakkım nerede? Düğün yapmamışlar, bir şey yapmamışlar.
Ne hakkın var senin?
Sonra buraya niye çıktınız diye bize kızıyorlar.
Ne hakkın var? Ne hakkın var? Nikahın yok, bir şeyin yok. Ne hakkın var?
Oğlunun hakkı var. Var mı nikahım var?
Yok abi, böyle bir bolluk yok Türkiye'de, dünyada. Bak Ali yanında oturuyor, çalışsın yapsın sana. O kadın ne hallerle gelmiş oraya biliyor musun?
Yo.
Çık.
Dede mirası.
Çık değil.
Dede mirasıymış bak,
O da diyor ki,
Bak sen benim gelinim olsan asla elimi cebime atmam.
dede mirası.
aa Şadıman'a bak. Aa Melek Hanım hoş geldin.
Ağzı yok bu işin Seda Hanım. Çünkü neden biliyor musun kızım?
Neden?
Siz iki gençsiniz. O kadıncağız ne emeklerle gelmiş bu duruma. Sen de Ali ile beraber çalışın. Bütün isteklerinizi yapın. Kim ki dört dörtlük? Sen birden diyorsun ki evini sat üstüme yap. Niye?
Şadıman.
Ne gereği var?
Yapar abla.
Şadıman.
Sen gökten zembille mi
Yapar, yapacak.
Şa-
indin?
Dede mirasıymış, ne yapabilirim?
Şadıman da sağır duymuyor ya bak duymuyor sağır.
Onlar da çalışarak değil ki, dede mirası.
İki sağır birbirini. Şükrü Bey bekle bir saniye bekleyin. Şadıman niye istiyor biliyor musun?
Ya, ya bizim
Diyor ki ben diyor hiç evlilik yapmadım yirmi yaşındayım diyor. Evlenmiş ayrılmış bir çocuklu adama gidiyorum diyor.
Gitmeseydi Seda Hanım.
Şimdi kızlar akıllı.
Kime sordu da gitti? Kime sordu da gitti?
Beni kandırdılar, düğün yapacağız, bilezik alacağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız diye.
Bak babası bile razı değil.
Heh.
Onu ne yapacağız?
Kızım.
Tamam ben çalışır yaparım.
Yavrum ben
Ha, sen hiçbir şey
Çalışır
konuştuğum zaman
yapamazsın.
yapar mısın?
Yaparım ben.
Abi kızın ömrü gider onu bekleyene kadar.
Yapsaydın bu zamana kadar ohu.
huu, ne demezsin.
Aşkım yedik içtik bitti. Yok şimdi. Gider çalışırım.
Yedirmeseydin. Yok ailem bize düğün yapar, ailem bize yüzük alır diye beni kandırmasaydın bu zamana kadar.
Nasıl edemezsin?
Sultan bir saniye. Ayşe Hanımcığım.
Ayşe Hanım, e, Sultan diyor ki ben yirmi bir yaşıma yeni girdim.
Buyur Seda Hanım. Buyur.
Üstelik de başımdan evlilik falan geçmedi. Ali evlenmiş, ayrılmış, bir de çocuklu adam.
He.
Ben gelin geliyorum. Benim ne, ne istiyorsam istediğim her şeyi yapacaklar diyor.
Yapamam Seda Hanım.
Yapacaksın anne.
Bizim halimiz komadılar. Yap, yapamam.
Benim başka çarem kalmadı anne.
Yapamam.
Dur Ali bir konuşsun kadın.
Gözün, gözün kesiyorsa meydana çık. Gözün kesiyorsa meydana çık. Orada orada konuşma Ali.
Anne cuma günü sen ne dedi? Gelsin elimi öpsün, o benim kızım demedin mi?
Ne?
Cuma günü.
Ne, ne dedim ne?
O benim kızım demedin mi? Ondan özür dilemem. Gelsin benden özür dilesin, elimi öpsün.
Benim
Kızım gibi demedin mi?
ben öyle bir şey demedim Ali.
Vallahi nasıl?
Ali sen de uydurup uydurup Sultan'a gidiyorsun.
Abla zaten yanındaydım ben annemin.
Hayır, senin annen doğru, net bir kadın. Hiç öyle bir şey demedim diyor.
Ali, Seda Hanım bak ben doğrusu neyse onu konuşuyorum.
Vallahi abla bu adam tek başına bir şey yapamaz.
Ben yalan konuşmuyorum. Allah var yukarıda, Allah var. Ben Allah'tan korkuyorum. Ben yalan konuşmuyorum.
Ben sana inanıyorum hayatım.
Sağ ol.
Ben de yalan konuşmuyorum da senin oğlun bana söylüyor yani bu kadar şeyinizin olduğunu.
Gözle, evliliğe gözleri kesiyorsa meydana çıksınlar.
Tamam arkamda durun anne.
Biz yapacağımızı yaptık onlara, yapacağımızı yaptık onlara. Artık bizde hakları yok.
Anne ne yaptın? Yüzük aldın kıza, taktık başka bir şey yok.